Merhaba arkadaşlar, bugün Kapışma Ligi yapacağız. Yeni bir sezon başlayacak. Kapışma Ligi olarak FC 24'te Kapışma Ligi başlayacak. Ultimate Team Kapışma Ligi. İkimizin de kadrosu var. Bir tarafta Çiftehavuz Spor Kulübü ben. Bir tarafta da Ömer. Yani takımı Süper City. O zaman maça geçelim. Ve maç başladı sayın seyirciler. Bir tarafta Süper City, bir tarafta Çiftehavuz Spor Kulübü. Heyecanlı maç başladı. Bakalım ligin ilk haftasında ilk puanı kim alacak? Şimdi güzel ataklarla başladık.
Ter preocupação, elite bota, soca, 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 sem nem ter preocupação.
Morientes. Morientes çekti. Morientes. Attı topu şutunu.
Elite bota, soca, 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 sem nem.
Morientes. Kapışma Ligi'nin ilk golünü o attı.
Dakika 4'ten.
Morientes.
Vallahi nasıl bir gol bilmiyorum ya. Nasıl bir gol?
Morientes.
Luis'un nasıl kurtaramaz ya? Aynı kaleci var.
Vallahi gerçekten pabuç şutların kralı Morientes. Kapışma Ligi ilk golü bu mükemmel golüyle açtı. Şimdi Dani. Grimaldo kaptı. Oberdorf. Oberdorf. Pas geldi. Şuker. Şuker hakem offside bayrağını kaldırdı. Lavrenji. De Bruyne.
Şimdi verdik De Bruyne. De Bruyne. Dybala. Dybala. De Bruyne'den aldı topu.
Mükemmelsin. Şuker. Morientes. Morientes.
Morientes.
Morientes. Şuker her zaman araya kaçıyor böyle. Şuker.
Kere geldi ama offside olması lazım. Ama Lavrence arada.
Salaito. Şimdi Oberdorf'la yine kaptık.
Verdik şöyle. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne aldı. Dybala. Dybala arkaya attı. Grealish arkadan koşuyor. Grealish.
Mükemmel bir müdahale.
Grealish. Faul olması lazım.
Vasquez.
Kritik müdahale.
Şimdi defansta takırdı. Allah'tan top Loris'in üstüne sekti.
Hocam yüzüne vurma var.
Şimdi Oberdorf, Kande.
Hocam böyle bir şey olabilir mi ya?
Süperstar itiraz var hakeme.
Şimdi Grimaldo.
Grimaldo. Grimaldo kaçanı gördü.
Grimaldo.
Kande. Rovaşata denemesi. Defansa da gidiyor Süpers'in.
De Bruyne.
Süpers'in defansı iyi maç çıkartıyor şu ana kadar.
De Bruyne. De Bruyne. Bernardo.
Bayağı müdahaleler falan ettiler.
De Bruyne.
Şimdi uzun pası.
Şimdi açtık ortamızı.
Loris. Çok sakin, çok sakin, çok profesyonel şu an.
İnternet birazcık dondu arkadaşlar. Bunun olması normal.
Şimdi
Şaplak. Bernardo.
Dybala, Dani, Dani kaçıyor, Dani kaçıyor.
Bernardo ben
Dani vurdu, Zübeyden müdahale. İkinci pozisyon, Dani vurdu.
Diani.
Az farkla dışarıda.
Çok iyi vurdu Diani.
Evet, Süper City'nin maçta ilk hata, ilk tehlike hata, ilk şutu geldi ama kaleyi bulamadı.
Totimiz. Efsanevi Totimiz.
Dybala attı çalımı, ikincide geçemedi.
Dybala.
Evet, öncesindeki faul.
Ya hala.
Şimdi küçük bir değişiklik yapılacak.
Evet, topun başına Dybala var, dakika 21, tehlikeli bir yer.
Ne?
Gol olma potansiyeli var ve Dybala geldi.
Dybala.
Dybala denedi, barajdan sekti.
Dybala.
Şimdi Loris çıktı, aldı topu. Evet.
Dybala ya.
Şimdi Loris oynadı Zubeldia.
Dybala niye atamıyor?
Oberdorf, Havertz, Kai Havertz. Şimdi gördü Suker'i.
Salah arkadan geçiyor.
Suker.
Şüker. Şüker.
Attı çalımını.
Şüker silkendi.
Suker ikinciyi de attı. Girdi son çizgide. Geriye çıkarmak istedi. Lawrence araya girdi. Şimdi Bernardo Silva. Süper City tehlikeli geliyor. Dybala, Dani. Şimdi Dybala. Dybala çekti. Şimdi Grealish. Grealish döndü. Dani karşı karşıya gol. 1-1. Maça denge geldi. Dakika 25. Kaidai Tainu Dani.
Diani be.
Şaplak City.
Diani. Diani.
Süper City'nin kapışma ligindeki ilk golü geldi onunla beraber. Evet. Golün ardından Çiftehavuz tekrardan maç hareketlilik getirdi. Evet. Jules Koundé. Şimdi Morientes. Morientes. Morientes şimdi gördüğü Kai Havertz, Laporte, Oberdorf. Laporte. Geride paslaşmalar. Şimdi Oberdorf, Grimaldo. Koundé tekrardan Grimaldo. Grimaldo Stones araya girdi. Şimdi Dybala. Yine büyük boşluk var. Dani. Dani aldı, kendisi gitti. Dani hızlandı, attı çalımını. İkinci de geldi. Dani. Dybala. Şut şansı var. Vurdu kaleci Lloris. Son anda kornere çeldi. Evet, Süper City atakları arttı. Önde baskı kuruyorlar. Şimdi Dybala geriye çıkardı. Bernardo Silva. Vurma şansı var. Grealish. Jack Grealish tekti. Dybala Lloris'in üstüne. Büyük fırsat kaçtı. Şimdi Suker'le bir kontra atak şansı olabilir Çiftehavuz SK için. Oberdorf, Göldar'dan Morientes, Grimaldo.
Hadi oğlum hadi.
Grimaldo attı çalımını. Şimdi Grimaldo. Evet, Morientes bir pas. Oberdorf gol şansı. Oberdorf geçemedi kaleci. Lloris'i geçemedi. Evet, Grimaldo açtı ortasını arkaya doğru.
Citim benim canım.
Jules Koundé attı kontrolünü, vurdu uzaktan Lloris.
Loris'im benim canım kalecim.
Evet, Grimaldo açtı tekrar ortasını içeri doğru. Kafa vuruşu gelmedi şimdi. Dybala. Süper City tehlikeli hata başladı Dybala'yla. Dybala. Dybala. Alamadılar topu. Dybala kendisi gitti. İçeride arkadaşı var. Gördü. Muhammed Salah Loris'in üstüne. Yine büyük fırsat kaçtı. Kontra atakta gol gelmedi. Şimdi. Evet, uzun pas geçmedi. Dybala. Dybala. Lucas Vazquez şimdi. Kunde. Kunde. Çok şık pas ama. Evet, geçti mi? Salah, Cancelo derken Cancelo. Şimdi Stones Silva. Bernardo Silva. Geçmedi pası. Büyük hata. Çiftehavuz SK için önemli bir atak geliyor. Morientes kaptırdı. De Bruyne. Daini. Daini. Daini kaptırmadı. Sonra Oberdorf araya girdi. Büyük boşluk var. Suker döndü. 2-2 geldi. Çiftehavuz SK. İçeri doğru. Morientes. Loris. İki kaleciden de önemli kurtarışlar. Evet, Jack Grealish kaptırdı topu. Vasquez. Kunde. Morientes içeri gördü. Salah açtı ortasını. Tekrardan Morientes dışarıda. Güzel deneme, güzel paslaşmalar. Uzaktan kafa vuruşu, fark dışarı gitti. Evet, De Bruyne. Muhammed Salah. De Bruyne tekrardan. De Bruyne Salah. Şimdi Daini. Dybala çok şık paslaşmalar. Dybala. Daini'yi gördü. Karşı karşıya Daini Loris. Loris arkadaşlarına isyan ediyor.
Bravo Loris, bravo.
Çok boşluk var diyor. Evet, geldi orta içeri. Dybala'dan önce çok şık, güzel, önemli bir kurtarış. Salah harika döndü.
Aa, hakem.
İlk yarı bitti.
Hakem.
Çiftehavuz SK teknik direktörün büyük itirazı var bitirdi diye ilk yarıyı.
Hakem. Hakem.
İkinci yarı başlıyor. İlk yarı iki takımın da güzel oyunuyla 1-1 bitti.
Hakem.
Bakalım ikinci yarıda kim kazanacak bu maçı? Evet, Daini. Daini şimdi dakika 46. Daini bir şık dönüş. İkinci gelmedi. Derken ama Daini kaptırmadı topu. Şimdi gördü Bernardo Silva'yı. Bernardo Silva, Daini, Bright. Evet, Salah, Muhammed Salah. Aradan gördü De Bruyne'yi. De Bruyne. De Bruyne son çizgide. Açtı ortasını. Evet. Çiftehavuz SK defansta geçit vermedi. Şimdi kontratakları başladı Grimaldo. Grimaldo, Oberdorf. Suker'e doğru uzun top geldi. Suker indirdi. Suker, Morientes attı çalımını. Power shot'ını attı Loris. Uzaktan bir geçit yok ondan da.
Loris be.
Korner dakika 51. Grimaldo. Ortası rovaşata gelmedi. Iska geçti topu. Laporte.
Şimdi Lawrence attı saçını. Bright. Bright Dybala'yı gördü. Dybala oynadı De Bruyne. De Bruyne çekti. Şimdi iki arkadaşın arasından gördü Dybala'yı. Dybala. Oberdorf'u geçemedi. Oberdorf şimdi kendisi gitti. Morientes kaçan arkadaşını aradı. Şimdi gördü oradan Grimaldo'yu ama. Ve Grimaldo!
Grimaldo. Penaltı hocam.
Ve penaltı kararı.
Penaltı. Penaltı.
Evet. Süper City'nin teknik direktörü isyan etti bu penaltı kararına. Şimdi Morientes geldi. Vurdu. Sola vurdu. Gol, direkten gol. Evet, Süper City'nin kalecisi Lloris köşeyi bilse de biraz geç atlaması gol önlemesine engel oldu. Morientes ikinci yaptı. Şimdi golün ardından Süper City oyuncular tekrardan maç hareketli getirdi. Bu arada Grimaldo araya girdi. Oberdorf. Oberdorf. Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ve Suker'de kaldı. Suker. Sol çizgide. İçeride. Grimaldo'yu gördü dışarıdan. Kunde. Jules Kounde. Şimdi Salah. Muhammed Salah. Grimaldo. Grimaldo. Lucas Vazquez. Jules Kounde. Kunde. Grimaldo. Grimaldo yerde. Şimdi Daini. Süper City güzel kazandı topu. Kontratağa başlatacaktı ama yine top kaybı. Orada Grimaldo'nun bir sakatlığı var. Önemli bir şey değil galiba şu anlık. Evet, Dybala. Daini'yi gördü. Aradan Daini. Daini. Şimdi gördü arkadaşı De Bruyne'yi. De Bruyne. Vurdu. Direkten döndü. Çok güzel bir plasa çıkardı orada De Bruyne ama direkleri geçemedi. Evet, Oberdorf, Grimaldo. Grimaldo. Morientes. Şimdi Oberdorf.
Ya.
Oberdorf. Havertz boş o da. Sol bekten geldi hata. Bu arada büyük top kaybı Morientes'ten. Süper City için kontra atak başladı. Daini. <coughs> Evet, Dybala. Daini. Tekrardan Dybala. Daini. Şimdi Muhammed Salah. Şut şansı Havertz. Araya girdi son anda.
Bravo Havertz.
Havertz. Oberdorf. Şimdi çok şık paslaşmalar ama top kaybı. Dybala araya girdi. Bernardo Silva, Dybala. O da kaptırdı şimdi. Oberdorf. Kaçan arkadaşı var Suker. Suker kaçtı kanattan. İçeride Morientes var. Suker. Suker geçti. Suker ama Lloris. Birebir de geçit vermedi. Evet, Dybala. Şimdi Daini. Daini.
Daini kendisi gitti, üstte büyük bir boşluk var. Grealish. Jack Grealish. Lloris ve gol.
Ya boş. Gol ne ya?
Büyük hata, Grealish attı.
Jack Grealish. Jack Grealish.
Evet. Lloris kurtardı ama top orada uzaklaşmadı. Bakın görüyorsunuz. Grealish takibini sürdü. Top uzaklaşmadı. Grealish'e çarpıp girdi. Büyük bir hatalı gol. 2-2 geldi. Maçta denge geldi. Dakika 74. Lucas Vazquez, Salah. Şimdi Vazquez. Evet, oynadı oraya Salah. Salah. Muhammed Salah yandan açtı. Şimdi Jack Stones. Stones. Evet, baskı hata verdi. Grimaldo. Morientes ve kaçtı.
Aa!
İnanılmaz pozisyon.
Aa!
Çok önemli bir pozisyon kaçtı dakika 77'de. Çiftehavuz SK adına. Evet, şimdi De Bruyne. Lawrence'ı gördü tekrardan. De Bruyne. Dybala. Dybala çekti. De Bruyne kaçtı. De Bruyne. İçeride Dani. Şut şansı. De Bruyne. 3 oldu.
Yes.
2-1'den döndü. Süper City 2-1'den döndü 3-2. Comeback geldi. De Bruyne'nin golüyle. Şimdi Morientes tekrardan maç hareketli getirdi. Morientes şık çalımlarla gitti. Morientes şut şansı. Vurdu Lloris. Dakika 81'de. Morientes çok önemli bir fırsattı. Şimdi Grimaldo yaptı ortasını. De Bruyne indirdi Dybala. Dybala geçemedi. Suker. Suker. De Bruyne. Evet şimdi Jack Grealish, Dybala. Daini. Evet burada. Evet orada bir faul var. Topa müdahaleden sonra Daini'ye. Şimdi Bright. Bright. Salah gördü. Muhammed Salah çekti. Salah şut şansı vurdu. Lloris'te. Güçlükle değil kolay bir top gelmişti.
Hadi hızlı hızlı.
Şimdi Suker. Suker! Defansta top önemli bir top kaybı. Salah denedi plaseyi.
Hocam.
Evet.
Hocam kırmızı var.
Öncesinde faul.
Hocam kırmızı var arada.
Şimdi De Bruyne. Dakika 85. Evet topun başına şimdi Dybala geldi. Evet.
Kaleci oynatıyor Mete. Kaleci oynatıyor. Kaleci yerine çek Mete.
Oynayacağız aga, oynatacağız.
Şimdi barajı ayarladı orada. Lloris şimdi geldi şut. Dybala! Lloris! Yumrukladı topu. Evet dakika 86.
Ali
Şimdi Dybala indirdi. Bernardo Silva. Oynadı Grealish. Jack Grealish! Lloris! Yine korner.
Helal Lloris.
Evet. Artık maçın bitimi son 3 dakika normal sürede. Evet Bernardo Silva. Bright. Salah oradan silmeye çalıştı. Şimdi Dani gördü. Dani! Dani! Ve penaltı!
Ya bırak.
Yeter ya.
Havertz'in sarısı vardı. İkinci sarı kırmızı kart.
Yeter ya.
Havertz atıldı. Şimdi topun başında De Bruyne var. Gol olursa artık maçın fişini çekebilir. Süper City. Topun başında Salah. Kalede Lloris.
Salah vurdu, kaçtı Lloris. Kurtardı. De Bruyne açtı ortasını. Dani indirdi. Lawrence da katıldı. Aradan gördü. Bernardo Silva kaptırdı. Lucas Vazquez. Şimdi Suker. Suker de kaptırdı De Bruyne. Dybala. Bernardo Silva. Vazquez araya girdi. Dakika 90. Son dakikalar artık. Çiftehavuz SK en azından bir beraberlik istiyor. Son dakikalarda o gol gelecek miydi? Dakika 91 artı 2 geldi maça. Şimdi büyük boşluk. Jules Kounde. Kounde. Kounde sıyrılamadı. Gözler hakemde. Ve bitti. İlk maçın Süper City 2-1 yani 3-2'lik comeback'iyle maçı kazanıyor.
Ha!
Gerçekten çok iyi bir maçtı. İki rakibi de tebrik etmek gerek.
Vallahi Allah hakkını veremezsen hak edemezsin kardeşim.
Kaleciler burada konuştu bu maç. Evet, Süper City'den ilk laf geldi.
Ve
İlk 3 puanını aldı. Lige güzel başladı.
diğer maçları bekleyin. Bu maç ligimizin ilk haftasını Ömer 3 puanla kapattı. Diğer maçlar gelecek.
Vallahi
Arkadaşlar şimdi benim yenilmemden dolayı
Evet, bir maçlık Ömer'in tutturduğu oyuncu sonraki maç oynayamayacak arkadaşlar. Şimdi bingo yapacağız. Karıştıracağız kadromuzu. Ömer de bir mevki söyleyecek. O oyuncu sonraki maçta yok arkadaşlar.
ben kaleci diyorum.
ve bir sonraki maç Laporte oynayamayacak maalesef.
Ama neyse ki 88 stoper var arkadaşlar.
Yes!
Ay 89 yedekte 89 stoper var, o yüzden onu oynatacağız.
Yes!
Çok da bir şey kaybetmedik.
Evet.
Gerçekten bizim için güzel bir bingo oldu.
Yes! Raport güzel.
O zaman bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Bay bay.